Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Domatesleri kesip kış için domates suyu yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada ben e, annem bana domates yapmayı eskiden öğretmemişti. Ben kendi kendime öğrendim. Sonra da annem bana e, bir gün öğretti ve ben sadece böyle ortadan bölebiliyordum, koyuyordum. Ama annem bana öğrettiği için artık böyle kesiyorum. Ee, arkadaşlar bu arada e, şey benim Stitch açtığım YouTube kanalıma da abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın sakın. Çünkü ben ablamın telefonundan takip ediyorum. Ve televizyondan ve annemin telefonundan, değil mi abla? Domates alayım. Domates alayım.
Tabii.
Bir dakika ya. Arkadaşlar şimdi ben balkon kapısını kapatıp geliyorum. Abla bu arada şey açılabilir.
Al bakalım Şeyma.
Ben hızlı kestiğim için hemen yap abla. Arkadaşlar bu arada benim Stitch videomu izlemeyi de unutmayın bu videodan sonra. Bugün iki tane video yayınladık. Ee, bir e, ilk Stitch'i yayınladık. Ben e, ilk önce videoyu çektim. Ablama bunu YouTube'a atar mısın yazdım. Sonra da o da YouTube'a yayınladı. Şimdi de domates videosu atıyoruz. Değil mi abla? <laughs> Alayım mı ağzıma?
Al bakalım. Bunu birazcık daha kes.
Uy dev gibi arkadaşlar bakın. Dev gibi.
Bu arada arkadaşlar ben saçıma gelmesin diye ben saçıma gelmesin diye e, taktım bunu. Duş almamak için. Görüşürüz arkadaşlar. Öpüyorum. Çünkü daha bu kadar var. Ve bu video akşama kadar sürebilir ve siz izleyemezsiniz. Görüşürüz.